Afyon Mahkemesi'ne iddianameye karşı verilen itirazname tetimmesinin bir zeylidir. Evvela mahkemeye beyan ediyorum ki, iddianame Denizli ve Eskişehir mahkemelerimizdeki o eski iddianamelere ve aleyhimizde sati ehli vukufların sati tahkikatlarına bina edildiğinden mahkememizde dava ettim ki, bu iddianamenin yüz yanlışını ispat etmezsem yüz sene cezaya razıyım. İşte o davamı ispat ettim. Yüzden ziyade yanlışların cetvelini isterseniz takdim edeceğim. Saniyen, ben Denizli Mahkemesi'nde kitap ve evraklarımız Ankara'ya gittiği sırada aleyhimizde hüküm verilecek diye telaş ve meyusiyetle beraber arkadaşlarıma yazdım. Ve bazı müdafaatımın ahirinde bulunan o yazdığım parça şudur. Eğer Risaleinur'u tenkit fikriyle tetkik eden adliye memurları imanlarını onunla kuvvetlendirip veya kurtarsalar, sonra beni idam ile mahkum etseler, şahit olunuz ben hakkımı onlara helal ediyorum. Çünkü biz hizmetkarız. Risaleinur'un vazifesi imanı kuvvetlendirip kurtarmaktır. Dost ve düşmanı tefrik etmeyerek, hizmet-i imaniyeyi hiçbir tarafgirlik girmeyerek yapmaya mükellefiz. İşte ey heyet-i hakime! Bu hakikate binaen Risaleinur'un cerhedilmez kuvvetli hüccetleri elbette mahkemede kalpleri kendine çevirmiş. Aleyhimde ne yapsanız ben hakkımı helal ederim, gücenmem. Bunun içindir ki eşeddi zulüm ile bir eşeddi istibdat tarzında şahsımı hiç ömrümde görmediğim ihanetlerle çürütmekle damarıma dokundurulduğu halde tahammül ettim. Hatta beddua da etmedim. Bize karşı bütün ittihamlara ve bütün isnat edilen suçlara karşı elinizdeki Risaleinur'un mecmuaları benim mukabele edilmez müdafaanamem ve cerh edilmez itiraznamemdirler. Medar-ı hayrettir ki Mısır, Şam, Halep, Medine-i Münevvere, Mekke-i Mükerreme allameleri ve Diyanet Riyasetinin müdakkik hocaları o nur mecmualarını tetkik edip hiç tenkit etmeyerek takdir ve tahsin ettikleri halde, iddianameyi aleyhimize toplayan zekavetli zat, Kur'an'ı yüz kırk suredir diye acip ve pek zahir bir yanlışı ile ne derece sathi baktığı ve Risaleinur bu ağır şerait içinde ve benim gurbet ve kimsesizliğim ve perişaniyetimde ve aleyhimde dehşetli hücumlarla beraber yüz binler ehl-i hakikata kendini tasdik ettirdiği halde, daha Kur'an'ın kaç suresi var olduğunu bilmeyen o iddiacı zat, Risaleinur Kur'an'ın tefsirine ve hadislerin teviline çalışmasıyla beraber bir kısmında okuyanlara bir şey öğretme bakımından ilmi bir mahiyet ve kıymet taşımadığı görülmektedir diye tenkidi, ne derece kanundan, hakikatten, adaletten ve haktan uzak olduğu anlaşılıyor.
Hem size şekva ediyorum ki kırk sayfeli ve yüzer yanlışı bulunan ve kalplerimizi yaralayan iddianameyi tamamıyla bize iki saat dinlettirdiğiniz halde, aynı hakikat bir buçuk sayfayı ona karşı ısrarımla beraber iki dakika okumaya müsaade etmediğiniz için, ona mukabil itiraznamemi tamamıyla okumamı adalet namına sizden istiyorum. Salisen, her bir hükümette muhalifler var. Asayişe ilişmemek şartıyla kanunen onlara ilişilmez. Ben ve benim gibi dünyadan küsmüş ve yalnız kabrine çalışanlar, elbette bin üç yüz elli senede ecdadımızın mesleğinde ve Kur'an'ımızın daire-i terbiyesinde ve her zamanda üç yüz elli milyon müminlerin takdis ettiği düsturlarının müsaade ettiği tarzda hayat-ı bakiyesine çalışmayı terk edip, gizli düşmanlarımızın icbarıyla ve desseleriyle fani ve kısacık hayatı dünyeviyesi için sefihane bir medeniyetin ahlaksızcasına, belki bir nevi Bolşevizm'de olduğu gibi vahşiyane kanunlara, düsturlara taraftar olup onları meslek kabul etmekliğimiz hiç mümkün müdür? Ve dünyada hiçbir kanun ve zerre miktarı insafı bulunan hiçbir insan bunları onlara kabul ettirmeye cebretmez. Yalnız o muhaliflere deriz, bize ilişmeyiniz, biz de ilişmemişiz. İşte bu hakikate binaendir ki, Ayasofya'yı puthane ve meşihatı kızların lisesi yapan bir kumandanın, keyfi kanun namındaki emirlerine fikren ve ilmen taraftar değiliz ve şahsımız itibarıyla amel etmiyoruz. Ve bu yirmi sene işkenceli esaretimde eşeddi zulüm şahsıma edildiği halde siyasete karışmadık, idareye ilişmedik, asayişi bozmadık. Yüz binler nur arkadaşım varken asayişe dokunacak hiçbir vukuatımız kaydedilmedi. Ben şahsım itibarıyla hiç hayatımda görmediğim bu ahir ömrümde ve gurbetimde şiddetli ihanetler ve damarıma dokunduracak haksız muameleler sebebiyle yaşamaktan usandım. Tahakküm altındaki serbestiyetten dahi nefret ettim. Size bir istida yazdım ki herkese muhalif olarak ben beraatimi değil, belki tecziyemi talep ediyorum. Ve hafif cezayı değil, sizden en ağır cezayı istiyorum. Çünkü bu emsalsiz acip muameleden kurtulmak için ya kabre veya hapse girmekten başka çarem yok. Kabir ise intihar caiz olmadığından ve ecel gizli olmasından şimdilik elime geçmediğinden beş altı ay tecridi mutlakında bulunduğum hapse razı oldum. Fakat bu istidayı masum arkadaşlarımın hatırları için şimdilik vermedim. Rabian, benim bu otuz sene hayatımda ve yeni Said tabir ettiğim zamanımda bütün Risaleinur'da yazdıklarım ve şahsıma temas eden hakikatlerinin tasdikiyle ve benimle ciddi görüşen ehli insaf zatların ve arkadaşların şehadetleriyle iddia ediyorum ki, Ben nefs-i emmaremi elimden geldiği kadar hotfuruşluktan, şöhretperestlikten, tefahurdan mene çalışmışım ve şahsıma ziyade hüsnü zan eden nur talebelerinin belki yüz defa hatırlarını kırıp cerh etmişim. Ben mal sahibi değilim, Kur'an'ın mücevherat dükkanının bir biçare dellalıyım dediğimi hem yakın kardeşlerimin tasdikleriyle ve emarelerini görmeleriyle ben değil dünyevi makamatı ve şan ve şerefi şahsıma kazandırmak, belki manevi büyük makamat faraza bana verilse de, fakat hizmetteki ihlasıma nefsimin hissesi karışmak ihtimaline binaen, korkarak o makamatı da hizmetime feda etmeye karar verdiğim ve fiilen de öylece hareket ettiğim halde, mahkeme-i âliyenizden güya en büyük bir siyasi mesele gibi bana karşı bazı kardeşlerimin nurdan istifadelerine manevi bir şükran olarak ben kabul etmediğim halde pederinden çok fazla hürmet etmesini medar sual ve cevap yaptınız. Bir kısmını inkara sevk ettiniz ve bize hayretle dinlettirdiniz. Acaba kendi razı olmadığı ve kendini layık bulmadığı halde başkalarının onu methetmeleriyle o biçareye bir suç tevehhüm edilebilir mi? Hamisen, katiyen size beyan ediyorum ki hiçbir cemiyetçilik ve cemiyetlerle ve siyasi cereyanlarla hiçbir alakası olmayan nur talebelerini cemiyetçilik ve siyasetçilikle itham etmek, doğrudan doğruya kırk seneden beri İslamiyet ve iman aleyhinde çalışan gizli bir zındıka komitesi ve bu vatanda anarşiliği yetiştiren bir nevi Bolşevizm namına bilerek veya bilmeyerek bizimle bir mücadeledir ki, üç mahkeme cemiyetçilik cihetinde bütün nurcuların ve nur risalelerinin beraatlerine karar vermişler. Yalnız Eskişehir Mahkemesi Tesettür-ü Nisa hakkında bir küçük risalenin bir tek meselesini, belki bu gelen cümleyi, mesmuatıma göre merkezi hükümette bir kundura boyacısı, çarşı içinde bir büyük adamın yarım çıplak karısına sarkıntılık edip, o acip edepsizliği yapması tesettür aleyhinde olanın hayasız yüzüne şamar vuruyor diye eskiden yazılmış cümle sebebiyle bir sene bana ve yüz yirmi adamdan on beş arkadaşıma altışar ay ceza verdiler. Demek şimdi Risaleinur'u ve şakirtlerini ittiham etmek, o üç mahkemeyi mahkum etmek ve itham ve ihanet etmek demektir. Sadisen, Risaleinur ile mübareze edilmez. Onu gören bütün ulemâ-i İslam, Kur'an'ın gayet hakikatlı bir tefsiri, yani hakikatlerinin kuvvetli hüccetleri ve bu asırda bir mucize-i maneviyesi ve şimalden gelen tehlikelere karşı bu millet ve bu vatanın bir kuvvetli seddi olduğundan, mahkemeniz bunun talebelerini bundan ürkütmek değil, belki hukuk-u âmme noktasında tergib etmek bir vazifeniz biliyoruz ve onu sizden bekliyoruz.
Millete, vatana, asayişe muzır dinsizlerin ve bazı siyasi zındıkların kitaplarına ve mecmualarına, hürriyet-i ilmiye serbestiyetiyle ilişilmediği halde, masum ve muhtaç bir gencin imanını kurtarmak ve suyu ahlaktan kurtulmak için nura talebe olması elbette değil bir suç, belki hükümet ve maarif dairesi teşvik ve takdir edecek bir halettir. Son sözüm, Cenab-ı Hak hakimleri adalet-i hakikiyeye muvaffak etsin. Amin deyip, hasbunallahu ve ni'mel vekil, ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Elhamdülillahi Rabbil alemin'dir. Son sözüm. Heyet-i hakimeye beyan ediyorum ki, hem iddianameden hem uzun tecritlerimden anladım ki, bu meselede en ziyade şahsım nazara alınıyor ve şahsımı çürütmek maslahat görülmüş. Güya şahsiyetimin idareye, asayişe, vatana zararı var. Ve ben de din perdesi altında dünyevi maksatlar güdüyormuşum. Bir nevi siyaset peşinde koşuyormuşum. Buna karşı size bunu katiyetle beyan ediyorum. Bu evham yüzünden benim şahsiyetimi çürütmek suretinde Risaleinur'a ve bu vatana ve bu millete fedakar ve kıymetdar olan şakirtlerini incitmeyiniz. Yoksa bu vatana ve bu millete manevi büyük bir zarar, belki bir tehlikeye vesile olur. Bunu da size katiyen beyan ediyorum. Şahsıma tahkir ve ihanet ve çürütmek ve işkence, ceza gibi ne gelse, Risaleinur'a ve şakirtlerine benim yüzümden zarar gelmemek şartıyla, şimdiki mesleğim itibariyle kabule karar vermişim. Bunda da ahiretim için bir sevap var ve nefs-i emmarenin şerrinden kurtulmama bir vesiledir diye bir cihette ağlarken memnun oluyorum. Eğer bu biçare masumlar benimle beraber bu meselede hapse girmeseydiler, mahkemenizde pek şiddetli konuşacaktım. Siz de gördünüz ki iddianameyi yazan bin dereden su toplamak gibi yirmi otuz senelik hayatımda mahrem ve gayrimahrem bütün kitap ve mektuplarımdan cerbezesiyle ve kısmen yanlış mana vermesiyle, güya umum onlar bu sene yazılmış, hiç mahkemeleri görmemiş, af kanunlarına ve mürûr-u zamana uğramamış gibi onun ile benim şahsımı çürütmek istiyor. Ben kendim şahsımın çürük olduğunu yüz defa söylediğim ve aleyhimde olanlar her vesileyle yine şahsımı çürüttükleri halde, ehli siyaseti evhamlandıracak derecede teveccüh-ü ammeye karşı fayda vermediğinin sebebi, imanın kuvvetlenmesi için bu zamanda ve bu zeminde gayet şiddetli bir ihtiyacı katiyle bazı şahıslar lazımdır ki, hakikati hiçbir şeye alet etmesin, nefsine hiçbir hisse vermesin. Ta ki imana dair dersinden istifade edilsin, kanaat-ı katiye gelsin.
Evet, hiçbir zaman bu zeminde bu zaman kadar böyle bir ihtiyacı şiddet olmamış gibidir. Çünkü tehlike hariçten şiddetle gelmiş. Şahsımın bu ihtiyaca karşı gelmediğini itiraf edip ilan ettiğim halde, yine şahsımın meziyetinden değil, belki şiddeti ihtiyaçtan ve zahiren başkalar çok görünmemesinden şahsımı o ihtiyaca bir çare zannediyorlar. Halbuki ben de çoktan beri buna taaccüp ve hayretle bakıyordum ve hiçbir cihetle layık olmadığım halde dehşetli kusurlarımla beraber teveccüh-ü âmmenin hikmetini şimdi bildim. Hikmeti de şudur. Risaleinur'un hakikati ve şakirtlerinin şahs-ı manevisi bu zaman ve zeminde o şiddetli ihtiyacın yüzünü kendine çevirmiş. Benim şahsımın hizmet itibariyle binden bir hissesi ancak bulunduğu halde o harika hakikatin ve o halis muhlis şahsiyetin bir mümessili zannedip o teveccühü gösteriyorlar. Gerçi bu teveccüh hem bana zarar hem ağır geliyor. Hem de hakkım olmadığı halde hakikat-ı nuriyenin ve şahsiyet-i maneviyesinin hesabına sükût edip o manevi zararlara razı olurdum. Hatta İmam Ali radıyallahu anh ve Gavs-ı Azam Kuddise Sırruhu gibi bazı evliyanın ilham-ı ilahi ile bu zamanımızda Kur'an-ı Hakîm'in mucize-i maneviyesinin bir aynesi olan Risaleinur'un hakikatine ve halis talebelerinin şahs-ı manevisine işareti gaybiye ile haber verdikleri için de benim ehemmiyetsiz şahsımı o hakikate hizmetim cihetiyle nazara almışlar. Ben hata etmişim ki onların şahsıma ait bir parçacık iltifatlarını bazı yerde tevil edip Risaleinur'a çevirmemişim. Bu hatamın sebebi de zafiyetim ve yardımcılarımı ürkütecek esbabın çoğaltılmaması ve sözlerime itimadı kazanmak için zahiren şahsıma bir kısmını kabul etmiştim. Size ihtar ediyorum. Fani, kabir kapısındaki çürük şahsımı çürütmeye ihtiyaç yok ve bu kadar ehemmiyet vermeye de lüzum yok. Fakat Risaleinur ile mübareze edemezsiniz ve etmeyiniz. Onu mağlup edemezsiniz. Mübarezede millet ve vatana büyük zarar edersiniz. Fakat şakirtlerini dağıtamazsınız. Çünkü Hakikat-ı Kur'aniyenin muhafazası yolunda kırk elli milyon şehit veren bu vatandaki geçmiş ecdatlarımızın ahfatlarına bu zamanda Hakikat-ı Kur'aniyenin muhafazası ve alem-i İslam'ın nazarında eskisi gibi dindarane kahramanlıkları terk ettirilmeyecek. Zahiren çekilseler de o halis şakirtler ruhu canıyla o hakikate bağlıdırlar ve o hakikatin bir aynesi olan Risaleinur'u terk edip o terkle vatan ve millet ve asayişe zarar vermeyeceklerdir. Son sözüm, fe in tevellev fekul hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim.